Dünyanın neden bu kadar karmaşık ve sürekli çatışma içinde olduğunu hiç merak ettiniz mi? Çoğu insan bu kaosu bir hata olarak görürken, bir adam bu kaosun aslında evrenin işleyiş planı olduğunu iddia etti. Gerçek olan akılsaldır, akılsal olan gerçektir diyerek, düşünce dünyasını yerinden oynatan, Marx'tan Sartre'a kadar herkesi etkileyen o dev isimle tanışın. Georg Wilhelm Friedrich Hegel. bin yedi yüz yetmiş yılında Almanya'da doğan Hegel, sadece bir profesör değil, bir düşünce mimarıydı. Onun amacı, tarihi, sanatı, dini ve bilimi tek bir devasa sistemde birleştirmekti. Ona göre dünya durağan bir yer değil, sürekli ilerleyen bir süreçti. Hegel denince akla gelen en önemli kavram, diyalektik. Peki nedir bu? <laughs> Aslında bir ilerleme motoru. Şöyle işler. Tez, bir fikir ortaya çıkar. Antitez, o fikre zıt, onu zorlayan başka bir fikir gelir. Sentez, bu iki zıtlık çatışır ve ortaya ikisinin de en iyi yanlarını alan daha gelişmiş yeni bir fikir çıkar. Hegel'e göre tarih, insanlığın özgürlüğe ulaşmak için verdiği bu devasa fikir savaşlarının toplamıdır. Hegel'in meşhur bir sözü vardır. Minerva'nın baykuşu kanatlarını ancak gün batarken açar. Yani demek istiyor ki, biz olayların anlamını ancak o olaylar olup bittikten sonra tarih sayfalarına bakarak kavrayabiliriz. Yaşarken her şey kaos gibi görünse de, geriye dönüp baktığımızda mantıklı bir ilerleme görürüz. Peki sizce dünya gerçekten de Hegel'in dediği gibi daha iyiye mi gidiyor, yoksa bir döngünün içinde mi hapsolduk? Yorumlarda fikirlerinizi benimle paylaşın. Bu tarz içeriklerin devamı ve düşünce dünyanızı genişletmek için videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda hangi filozofu inceleyelim? Seçimi size bırakıyorum. Şimdilik hoşça kalın.